Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün gördüğünüz gibi yavruları sabahleyin uçurayım dedim. Şurada bir tane kaçağımız var. Kaçak gök geldi düz. Şurada. Eke bir kuş ama götlüyor. Benden dolayı inemedi az önce. Gelecek gibi ama yem getirelim. Ulan manyak lan. Çatıdan bir anda atladı amına kuşların içine. Şuradan. Bu arada Memati'yi soruyordunuz. Memati burada arkadaşlar. Memati burada da yemi çok aldık ya, dur. Bakın atladı. Geliyor. Psst. Psst. Gitti lan tüh. İndiremedik. Nereye gitti geri zekalı gitti. Ama siktir et ya. Yaramaz bize zaten. Gitti. Aha. Psst. Taş oraya gitti. Durun ben şimdi damızlıkları koyayım da içeriye. Şeyleri çıkarayım. Ee, yavruları koyayım da damızlıkları çıkarayım. Bunlara yem veremiyorum. Bunlar şimdi yem yemez. Lan bu arada Mematimiz de orada arkadaşlar, şurada. Sette. Şu. Şunu bir yakalayalım ya. <laughs> Dostlar kuşumuzu indirdik. Bakın şurada bir tane gök erkek. Büyük heybetli bir güvercinimiz. Şimdi onu yakalayacağım. Sizlere de göstereceğim. Arkadaşlar kuş yakalanmıyor gördüğünüz gibi. Sağa sola gidiyor. Hiç yemle de alakası yok hayvanın.
Abi Osmanlı tokadı attı kuş. <laughs> Çekelim de yakalayamıyorum ki. Dur bakın bir daha sıkıştıracağım ya. Ya sete kaldı. Şu araya sokup yakalayacağım da işte. Ne gerek. Dostlar bu böyle yakalanmayacak. Ben şimdi şu araya sokayım. Balkona sokup yakalayayım diyeceğim. Oradan da kalkacak. Amına koyayım ya. Çubuğumu bulacağım. Yandık lan sıcaktan. Dostlar, babadan kaçmaz. Şov yapalım dedik size. Görün diye ama şu anda kameramız çekiyor. Gök erkek. Şöyle paça takımları falan göstereyim size. Şöyle bir kuş. Benim işime yaramaz. Ben düz kuş beslemiyorum çünkü ne olup ne olmadığı belli değil. Bu arada götlüyor arkadaşlar kuş da. Öyle. Dümdüz bir kuş. Şey yapsa bir abimize hediye ederiz. Şurada çaprazda bir Cengiz abimiz besliyor. Ona hediye ederiz belki. Belki bir küçük kardeşimize veririz. Hediye ederiz. İsteyen arkadaşlar varsa da yorumlarda yazsınlar. Gök erkek ihtiyacı olan varsa verelim. Gönderelim. Hallederiz bir şekilde, bir şeyler yapılır. Bu arada kuşu nasıl yakaladım arkadaşlar? Şu araya soktum. Onu da sizlere gö- göstereyim. Şu araya it- ittirdim. Şuradan yakaladım. Memati'yi soranlarınız olmuş. Mematimiz burada. Bir yere gittiği yok. Kuşu da bırakıyorum. Kalkarsa, kaçarsa, giderse gitsin. Yakala bırak competition. <laughs> Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hint bülbüllerimiz gayet güzel. Sağlıklı. Kuşumuz da burada. Güzel kasalı bir kuş. Uzun kuş. Oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. Altını denemek lazım. Bu uçmaz. Uçarsa da sağa sola konar. Öyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Dostlar gördüğünüz gibi kaçağımız burada. Kendisini buraya aldık. Reisi kafese kapattık. Burada duruyor. Şimdi sahibini aradık. Sahibi gelip alacak. Bakın burada bir tane bebeğimiz var. Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor lan? Elimi nasıl ısırdı? Acıttı lan. Lan adi köpek. Senin yemini suyunu ben veriyorum. <laughs> Hayvan da biraz, yavru da biraz ürkmüş arkadaşlar. Biraz su tak... Aa, keşke ona bir şey taksaydık marka. Markada takmayı unuttuk. Marka zamanında geçmiş dostlar. Şu aşağıdakiler ne yaptı? Dostlar bunları soranlar var. Yumurtladı mı yumurtlamadı mı diye. İnşallah yumurta yapar. İyicene kızmış bu dişi de. Yani ne yapacağı belli olmaz. Genel bir yavru kontrol edelim. Hazır bugün de videoyu açmışken, video yapacakken. Sizler de görün. Sabah sabah ben bir de bunlara vitamin takviyesi yapayım. Dostlar vitamin takviyesi ne yapıyorsun abi diye soranlarınız var. Ee, vitamin takviyesi abi polivit yapıyorum. Şuradan şöyle kuşlarıma bakayım, yavrularıma. Oh. Lan ne olur takkalı olsan lan. Takkalı mısın yoksa? Takkalı olsa kafayı yerim ha. Yok, bunlar hep düz atıyor. Da, takkalı çıkarsa çıkar. Anaları takkalı çünkü. Öyle mi? Abi dışarıya çıkmak yok. Daha tam belli değil takkası şeyi. Perçemli Arap da olur. Paçalar ne alemde? Beyazlıkları. Paça arka tırnakta var bir tane beyaz. Başka da yok. Öteki yavruya bakayım. Onun belki takkası vardır. Yok, bu da belli değil daha. Ne olup olmayacağı. Ama annemiz babamız güzel bakmış. Bu da Arap. Bunların markalarını taktım. Paçalarda beyazlık var mı? Gene bunun da arka tırnakta bir tane beyaz var. Aman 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 aman. Şurada bakın beyazlarımız bayağı büyüdü. Beyazlarımızdan bir tanesine marka takabildim. Diğerine takamadım arkadaşlar. Diğeri sıkıntılı oldu. Sularını koyduk kuşlarımızın. Yavrularımız orada yatıyor. Aha, yavrumuzun biri yok. Ha, o da şeyin içine girmiş. Arkada yuvanın içine girmiş. Şu arkadaki yavrularımıza bakalım. Araplarımızın yavrularına. Ara, yanar dönerle beyazımın yavrusu. Gel bakalım. Bir tanesine çok güzel bakıyorlar. Diğerine hiç oralık değiller açıkçası.
Paça takımları falan da çok iyi olacak galiba. Bu kuş erkek olacak dostlar. Bayağı kalıplı. Yan tarafta yuva kardeşi var. Ona bakalım. Yuva kardeşi de çok kötü yanık büyüyor ya. Ama onu da düzelteceğim. Takviyelerim başladı. Bakın biraz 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 kanatları çıkmış, gördünüz mü? Takviyemden dolayı. Bugün kursakları full. Bugün takviye yapmama gerek yok. Kendilerini toparlarlar. Zaten belli arkadaşlar, baksanıza. Ya şimdi anne bakmayınca bizim de pek yapabileceğimiz bir şey olmuyor açıkçası. Yavrularımız da burada maşallah. Bebeklerimiz, bunları da dışarıya çıkartacağım akşam üzeri, bir yem yayılsınlar, geçsinler, dolaşsınlar. Kendilerine gelsinler. Bu alt taraf full damızlık kadromuz oldu işte buralar. Buralara yeni yuvalıklar yapacağım. Şuralara yuvalık koyacağım şu şekilde. Kuşlarımız yuva yapsın, yumurtlasınlar diye. Bakın bunlar bir burayı kullanıyor, bir burayı kullanıyor. Onlar da şeyler de şurayı kullanıyor, şurayı kullanıyor. Erkek delirdi bu arada. Kafesten çıkmaya çalışıyor sürekli. Neyse dostlar. Bu <laughs> erkek de böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Seviliyorsunuz. Evet dostlar, kuşumuzu da Muhammed'e teslim ettik sahibine. Güle güle beslesin. Görüşürüz Muhammed. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.